Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'ten yepyeni fotoğraf geldi. Meriç ailesi yeniden birlikte bir arada toplanmışlar. Onların bu görüntüsü herkes tarafından çok sevildi. Ee, arkadaşlar bildiğiniz, e, bildiğiniz üzere sizlerle paylaşmıştım. Erkan Meriç'in annesi hastalanmıştı ve Erkan Meriç de annesinin yanına gitmişti, onu görmeye gitmişti. Ee, ve şimdi ise Erkan Meriç'in annesinin sağlığı yerine gelmiş, yani tedavisi olumlu yönde, tedavi hastalığı cevap vermiş e, ve yeniden e, tedaviye başlamışlar. E, ve Erkan Meriç'in annesi ayaklanmış, Meriç ailesi yeniden birlikte fotoğraf paylaşmışlar. Bu mutlu görüntüleri sizlerle paylaşmak istedik. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağ olun arkadaşlar.